Bir zikir, bir kalkan, bir dua, bir sır öğreneceğiz. Tüm kapalı olan kapılarımız inşallah açılacak. Tüm problemlerimiz son bulacak. Kalbimiz sekinete kavuşacak. Evlenemiyor muyuz? İş bulamıyor muyuz? Rızkımız çok mu dar? Genişlemiyor mu? Her şey üstümüze mi geliyor? Bunalımlar mı yaşıyoruz bu dünyada? Çözümü çok basit. Aslında hepimizin bildiği ama çok azımızın yaşadığı bir sır. Hasbunallah ve nimel vekil. Hasbunallah ve nimel vekil. Yani Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Peki neden Allah bize yetmiyor? Neden onu vekil olarak görmüyoruz? Değil mi? Hani bunu tekrarlayan insanlar çok ama bir türlü neticeye ulaşamıyorlar. Hala problem yaşıyorlar. Hala evlenemiyorlar. Ya ben bu zikri, bu ayeti günde 500 defa çektim falan ama bir türlü bir noktaya varamadım, ulaşamadım. Hepimiz istemiyor muyuz? Dünyada mutlu olmak, huzurlu olmak, istediğimize kavuşmak değil mi? Bunun için çabalamıyor muyuz? Huzur için çabalamıyor muyuz? Mutluluk için çabalamıyor muyuz? Çabalıyoruz. Peki neden Allah bize yetmiyor? Değil mi? Biraz keskin bir cümle. Allah her şeye yetiyor. Kuşa yetiyor, balığa yetiyor. Kainatın her yerine, her şeye an be an yetiyor. Acaba biz mi bunun farkında değiliz? Bugün işte onu öğrenmeye çalışacağız. Sahabe efendilerimiz hasbunallah ve nimel vekil demişler. Ne zaman biliyor musunuz? Düşman size karşı ordu topladı denildiğinde onlar dediler ki Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Yani hasbunallah ve nimel vekil. Ordunuz az, hasbunallah, aynı cümle. Onlar güçlü, hasbunallah. Deveniz yok, silahınız yok, hasbunallah ve nimel vekil dediler. Allah onlara yetti. Çünkü onlar Allah'ı vekil tayin ettiler. Vekalet verdiler Allah'a. Biz her işimizde, her olayımızda Allah'ı vekil olarak görmüyoruz. Sıkıştığımızda, korktuğumuzda, bir işe niyet ettiğimizde dilimizden belki de hemen böyle dökülüveriyor. Dilimizden dökülüyor da gerçekten kalbimiz bunu onaylıyor mu? Kalbimiz evet öyledir diyor mu? Yoksa dilimiz Allah yeter derken kalbimiz ya yetmezse, ya olmazsa ben ne yapacağım diye feryat mı ediyor? Bu gece gerçekten bu kopukluğun sorununu çözeceğiz ki bu cümleyi biz kullandığımızda, bu ayeti, bu zikri biz tekrar ettiğimizde evet göreceğiz. Allah bize yeter, O gerçekten en güzel vekildir. Ona vekalet vermiş olacağız. Çünkü bu bir anahtar. Ama bu anahtarın dişlisi nasıl, bunun kilidi ne onu bilmiyoruz. Onu bilmediğimizden sürekli olarak bu zikri, bu kilidi sürekli olarak sağa sola sallıyoruz. Sağa sola sallıyoruz da çözemiyoruz. İşte biz bugün kalbimizin içine o anahtarı yerleştireceğiz ve kilidini açacağız. O zaman artık bu cümleyi kullandığımızda hayatımız değişecek. Bakın, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyor ki Risale-i Nur'un teselli verici eserlerine bakmadan çok bunalmıştım, çok daralmıştım. Doğrudan doğruya kalbime baktım, ruhumu aradım. Sonra bu ayet-i kerime aklıma getirildi. Hasbunallah ve nimel vekil. Günde 500 defa okudum. 500 defa okudum. Hasbunallah'ın nununa girdim. Orada hasbunallah ya, hasbunallah. Nununa girdim diyor. O nuna girdiğimde baktım ki her şey Allah bize yeter diyor. Kuşlar karınları aç olarak çıkıyorlar. Allah bize yeter dedikleri için, Allah'ı vekil olarak gördükleri için neticeye ulaşıyorlar. Döndüklerinde kursakları dolu olarak geliyorlar. Sahabe efendilerimiz bunu söylediklerinde düşman onlardan 3 kat büyük. Hatta İbn Selül gibi bir münafık 300 kişiyi de yoldan çıkarmış. 1000 kişilik ordu 700'e düşmüş. Bazı münafıklar orada söylemişler. Ya onlar daha güçlü, sizi yenecekler, parçalayacaklar. Daha yeni bir savaştan çıktınız. Cümle şu: Hasbunallah ve nimel vekil. Nimel mevla ve nimel nasir. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Ve Allah onlara yetmiş. Ama bizim küçücük sorunlarımızda sanki aklımız daha çok ön plana giriyor. Allah'ı vekil tayin edemiyoruz ve dahi Allah'a güvenemiyoruz. Ve dahi Allah'a inancımızda sorun var. O yüzden güvenemiyoruz. Böyle problemler yaşamış oluyoruz. İşte Risale-i Nur'un rehberliğinde bugün Allah'ın izniyle o sorun ortadan kalkmış olacak. Bu zikir dilimizden kalbimize inecek. Çünkü kalp iman mahlidir. İmanın yeri akıl değildir. Kalptir. Yaşayan adam yaşatır. Hisseden hissettirir. Değil mi? Böyledir yani. Bir adam yanınızda hüngür hüngür ağlasa siz dayanamazsınız. Neyin var? Sizin de gözleriniz yaşarır. Doğru mu? Ya video izliyoruz. Kadın çocuğu kucağında böyle çocuk can veriyor Gazze olaylarında. Bakıyorsun ki orada o ağlayan kadın ekranda ağlıyor, seni de ağlatıyor. Yeme içme belki de senden kesiliyor. Öyle bir durum yaşıyoruz. Hasbunallah ve nimel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Geçen arabamı satacağım. Biri dedi ki işte falanca gün geleceğim. Ben de İstanbul'a gelmem gerekiyor. Neyse uçakla geleceğim. Dışarıda hemen birini buldum. Dedim ki kardeşim vekil olarak seni tayin ettim. Benim adıma arabamı sat.
Arkadaşlar bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyenlerin %90'ı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Yapar mıyım böyle bir şey? Yapmam. Niye? İnsan tanımadığına güvenmez. Tanımadığına vekalet vermez. Doğru mu? Güvenmiyorum sana. Neden vekalet vereyim? Kime vekalet verdim? Halil'e vekalet verdim. Halil'i tanıyorum. Halil'e güveniyorum. Halil'e güvendiğimden vekaleti verdim ama araba yine satılmadı. Buradaki mesele şu. Güvendiğin kişiyi vekil olarak tayin edersin. Tanıdığın kişiye de güvenmiş olursun. Problem ne biliyor musunuz? Biz Allah'ı tanımıyoruz. Tanıdığımızı zannediyoruz. Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tanımadığımızdan problem yaşıyoruz. Bir arkadaşınız olsa, her iş elinden gelse. Ya marangoz işi var, o iş bende. Ya işte perdeler yapılacak, o iş bende. Arabanın yağı değişecek, o iş bende. Videolar çekilecek, editlenecek, yemekler hazırlanacak, kurban kesilecek, o iş bende. 10 parmağında 100 marifet. Böyle bir adam olsa ne yaparsınız? Başkasını aramazsınız. Direkt onu ararsınız değil mi? Muharrem gel ya, her işi sen çözüyorsun, gel bu işi de sen çöz. Sıkıntı yok, o iş de bende. Böyle bir adam olduğunu düşün. Hatta siz hastalandınız, hastalığınıza çözüm sunan bir adam. Hatta ameliyatlara giren bir adam. Bak böyle bir adama ne yaparsınız? Güvenirsiniz değil mi? Biz zaten dünyada güvenmiyor muyuz? Hastaneye gittiğimizde tanımadığımız, tanışmadığımız doktora ilminden dolayı yatmıyor muyuz hemen al bizi kes, biç, parçala, toparla demiyor muyuz? Yani biz hangi sanayideki ustayı tanıyoruz ki? Arabamızı götürüyoruz, ona yaptırmıyor muyuz? Güveniyoruz değil mi? Ya öğretmene güveniyoruz, çocuğumuzu teslim ediyoruz. Orada okul okusun, öğrensin diye. Bak onları vekil tayin edebiliyoruz. Allah'ı tanımadığımızdan Allah'a güvenemiyoruz. Güvenemediğimizden de Allah'ı vekil tayin edemiyoruz. Bu kullandığımız ayet sadece ağzımızı ıslatıyor. Kalbimize girmediğinden kalpten de çıkmıyor. Kalpten de çıkmadığı için hayatımız değişmiyor. Niye olmuyor? Niye başkaları kazandı da ben kazanamadım? Niye işte evlenemedim? Niye işte para kazanamadım? Malım niye artmadı? Niye başkası kolayca ev aldı da ben alamadım? Bana dediler bunu 1000 kere çek. Çek de nasıl çek? Sende bir maneviyat yoksa kusura bakma, sen sadece ağzınla tekrar ediyorsun. İşte biz köküne ineceğiz. Çünkü Risale-i Nur bunu yapıyor.
Sineklerle uğraşmıyor. Kökünü kurutuyor. Bataklık kuruyunca sinekler de ortadan kaybolmuş oluyor. Bugün ona inşallah inmiş olacağız. Eğer hasbunallah dediğimizde kalbimiz titremiyorsa tevekkül anlayışımız yanlış kaynamış bir kol gibidir. Kol yanlış kaynamışsa ne yapılması lazım? Kırılacak, yeniden kaynaması sağlanacak. Tabii doğru bir şekilde. Evet, demek ki kolumuz yanlış kaynamış. Yani tevekkül dediğimiz şey, ya ben biliyorum tevekkülü değil ya, bilmiyoruz biz ya. Bilmediğimizden vekil tayin edemiyoruz. Yanlış kaynamış bir kol gibi. Dışarıdan sağlam durur ama yükte bir yük girdiğinde hemen sızlar, kırılır. Bizi neticeye ulaştırmaz. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül ise saadet-i dareyni iktiza eder. Tamamen bu cümleleri anladığımızda tevekkülün ne olduğunu anlayacağız. Kime güvenmemiz gerektiğinin farkına varacağız. İman tevhidi gerektirir. Tevhid teslimi gerektirir. Teslim tevekkülü gerektirir. Tevekkül ise iki dünya saadetini, saadet-i dareyni iktiza eder. Mecburi kılar. O yüzden her şeyin en başında iman var. Sen bu cümleyi söylüyorsun, başkası yapmış ben de yapayım iyi olur. Böyle bir şey değil ki. Bu ilaç değil ki kullanmış ona iyi gelmiş ben de kullanayım iyi gelsin. O başkasının kalbi sende var mı? O başkasının manevi varlığı sende var mı? Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin çektiği bir zikir ile Mehmet Ede'nin çektiği bir zikir aynı olabilir mi ya? Onun o manevi varlığından ortaya çıkan zikir, kalbinden gelen zikir, bütün bilgi birikiminin sonucundaki zikir ile bizim 3-5 derste öğrendiğimiz bu zikir sizce aynı olabilir mi ya? Cümleler aynı diye yaşayacağımız sonuç aynı mı olacak? Hakim de konuşuyor, Mehmet Ede de konuşuyor. Hakim konuşuyor, birilerini hapse atıyor, birilerini hapisten kurtarıyor. Mehmet Ede konuşuyor, birilerine fayda sağlamaya çalışıyor. Belki birileri de zarara uğruyor. Hakimle Mehmet Ede aynı cümleyi kullansa kiminki geçerli olur mahkemede? Hakiminki geçerli olur. Sende bu bilgi birikimi yok. Diyorsun ki ben de onun gibi bu zikri çekeyim, sonuca ulaşayım. Evet, ulaşmak istiyorsan bu zamanda kestirme bir yolunu Risale-i Nur bize öğretiyor aslında. İman neyi gerektirir? Tevhidi. Her şeyin arkasında Allah var. O zaman Allah'ın o ismini tanımak lazım. Az önce dedim ya, Muharrem diye bir arkadaşım var. Her işi biliyor. Adam seni ameliyat ediyor. Adam geliyor ışıkları takıyor, elektrikçi. Adam sana müzik yapıyor, müzisyen. Yemek hazırlıyor. Adam duvar örüyor. Ya perde yapıyor. Adamın elinden her iş geliyor. Böyle bir adam olduğunda sen onu vekil tayin edersin değil mi demiştik. Allah'ı da böyle tanıman gerekiyor. Teşbihte hata olmaz. Seni doyuran kim? Er-Rezzak olan Allah.
Her işi hikmetle yapan kim? Hakim olan Allah. Sana merhamet eden kim? Annen baban mı? Er-Rahman, Er-Rahim olan Allah mı? Böyle tanıdığında Allah'ı işte iman tevhidi gerektirir. Her şeyin, her olayın, her meselenin arkasında Allah var. İman tevhidi gerektirir. Tevhid böyle bir şey. Allah birdir demek değil. Allah her şeyde, her olayda, her meselede birdir. Ondan başka kimse bu işi çözemez. Ondan başka kimse bize merhamet edemez. Ondan başka kimse bize rızık veremez. Sen zannediyor musun ki ben çok zekiyim, aklım iyi çalışıyor, ben iyi kazanıyorum. Bu mudur ya? Aklın sonucu olsaydı maymun ile tilki kilolu olurdu. Çünkü onlar çok akliler. Ama bir bakıyoruz balık semiz, patlıcan semiz. Kilolu yani. Zayıf balık bulamazsın. Zayıf patlıcan bulamazsın. Niye? İşte diğerleri tevekkül etmiyor. Bunlar tevekkül ediyor. Onlar aklına dayanıyor. Bunlar aklından önce Allah'a dayanıyor. İman tevhidi gerektirir. Allah'ı sadece yaradan olarak bilmek değil. İşte Allah'ı tanıyoruz. Nasıl bir Allah? El-Vedud olan Allah. Seni sever ve seni sevdirir. Böyle bildiğinde, böyle tanıdığında Allah'ı, o zaman sevgiyi var eden o. Evlenmek istiyorum. Kimseyle olmuyor bir türlü. Sen vedud olan Allah'ı tanımamışsın ki. Ayet-i kerimede buyuruyor Rabbimiz. Türünüzden eşler yaratması ve aranızda sevgiyi, muhabbeti var etmesi de Allah'ın ayetlerindendir. Yani sevgi dediğin şey sende oluşan bir şey değil. Evet, sende bir şey çalışıyor ama aranızda sevgiyi var eden Allah. Birbirinize karşı gözünüzle görmediğiniz ama kalbinizle hissettiğiniz bir bağlantıyı var eden Allah. İşte vedud olan Allah'ı tanıman gerekiyor. Bu isimleri bilmek onun her şeyin tek sahibi ve yöneticisi olduğunu kabul etmektir. Tevhid bu. Tevhid teslimi gerektirir. Ya böyle bir Allah'ı tanıdıktan sonra ne yaparsın? Teslim olursun değil mi? Nasıl ki az önce dedik, doktora teslim oluyorsun ilminden dolayı. El alim olan Allah. O doktorun ilmi ne? Nereden, ne kadar gelmiş? Ne kadar bir bilgi birikimi var? Bir de imza atıyorsun. Öyle de bilir, sağ çıkmaya da bilir değil mi? Riski de alıyorsun. Ona güveniyorsun. Ona teslim oluyorsun. Kendini teslim ediyorsun. Ama güneşi doğuran, bulutlarla tonlarca suyu taşıyıp kupkuru toprakları sulayan Allah'ı tanımıyorsun ve ona teslim olamıyorsun. Sonra hasbunallah ve nimel vekil niye çalışmıyor? Senin kalbin çalışmıyor.
Çalışmayan kalbinden bu sözler de sadece dilinden çıktığı için kulakları ıslatıyor. Kalpten çıkmadığı için yaşanmıyor. Ve teslim tevekkülü gerektirir değil mi? Tevekkül vekil kökünden geliyor. Tevekkül ne demek? Allah'ı vekil olarak tayin ettim demek. Ben nasıl ki Urfa'da arabayı Halil'e bıraktım, noterden ona vekalet verdim. Çünkü tanıyorum ve güveniyorum. Bütün olaylarda da, yaşadığımız bütün sıkıntılarda da, istediğimiz o arzularda da ulaşmak istediğimiz, o neticelerde de evlenmek istiyoruz, para kazanmak istiyoruz, her neyse. Allah'a tevekkül etmek. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Yani ben üzerime düşeni yaptım Allah'ım, şimdi sana bırakıyorum. Ama biz bırakamıyoruz işte. Ya bunu yapmasam, şunu yapmasam nasıl olacak, nasıl evleneceğim, nasıl neticeye ulaşacağım diyoruz değil mi? Bir türlü Allah'ı tam anlamıyla bırakamıyoruz. Çünkü tam anlamıyla Allah'a güvenemiyoruz. Allah'a dayanamıyoruz. İşte yine diyorum, iman tevhidi gerektirir. Allah'ı tanımamız lazım. Bu bir. Tanıdıktan sonra ona teslim olmayı gerektirir. Verdiği her hükme razıyım. Çünkü o beni benden daha iyi bilir. Belki benim o istediğimi bana vermemesi benim için ilaç. Ama ben onu ilaç olarak görmüyorum. Ona kavuşmayı ilaç olarak görüyorum. Ne olursa olsun versin ya diyorum. Geçen bir tane arkadaş geldi, Urfa'daydım. Baya herkesin yüreğini şişirmiş, mesaj atmış falan böyle. Diyor Allah bana cennette işte Fatma'yı verecek mi? Burada vermedi. Ben istiyorum. Gücü var, kadirdir. Orada verecek mi, vermeyecek mi? Dedim önce sen cenneti kazan, gerisi kolay. Yok ben onu istiyorum. Onu bana verecek mi? Ben dedim ben böyle bir anlaşma yapmamışım Allah'tan falan. Anlattım, baktım anlamıyor, biraz sert çıkıştım dedim. Sen kimsin lan dedim. Sen daha cennete gitmemişsin, pazarlık yapıyorsun. Böyle Allah'a tevekkül mü edilir? Böyle Allah'a teslim mi olunur? Dedim önce haddini bil, ondan sonra istemeyi bil. Haddini bilmeden istersen yüzüne çarpılır. Zaten dedi ki yüzüme çarpıldı. Daha önce istedim, dedim ki belamı veriyorsan yine de ver. Belamı da verdi, onu da verdi. Ama beni mahvetti. 3 yıl boyunca ben süründüm. Aynısını mı yaşamak istiyorsun? Olsun, versin, aynısını da yaşasın diyor. Bu artık başka bir şey. Mazoşizm yani. Sen fiili duanı yaptıktan sonra neticeyi Allah'a bırakacaksın. İş mi arıyorsun? Sebeplere müracaat et. CV'ni ver sağa sola. Sonra neticeyi Allah'a bırak. Ya işte çocuğun mu olsun istiyorsun? Sen sebeplere müracaat et. Neticeyi Allah'a bırak. Evlenmek mi istiyorsun? Sebeplere müracaat et. Neticeyi kalben Allah'a bırak. Yani hasbunallah ve nimel vekil derken Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. En güzel vekil oysa ben ona bıraktım.
Ya hani evlenememişsin daha, ne oldu ne bitti? Ben Allah'a bıraktım. Olursa beni bir gönle koyar, olmazsa da koymaz. O bilir. Her şey onun değil mi? Her şey onun kontrolünde değil mi? Ben ne kafamı kurcalıyorum, ne içine aklımı dahil ediyorum demek lazım. İşte tevekkül ise, bak son cümle, saadet-i dareyni iktiza eder. Saadet-i dareyn iki dünya saadeti demek. Hem bu dünyada mutlu olursun, hem ahirette inşallah mutlu olanlardan olursun. O yüzden zaten bu formülü uygulayan bir adam cennet ehli olarak yaşar. Allah'ı bilen, Allah'ı tanıyan, Allah'a tevekkül eden, Allah'a teslim olan değil mi? Cennet ehli olarak yaşar. Yani büyük bir günaha girmezse, bu hal üzerine vefat ederse, Kur'an-ı Kerim'de de bir sürü ayet zaten bundan bahsediyor. Adam cennete gider işte. Hani cennete gidişin de kestirme yolu bu. Dünyada cennetin numunesini yaşamanın yolu da bu. Dünyada biz bunu istiyorsak bunu yaşayacağız. Şimdi madalyonun ikinci yüzüne bakalım. Tevekkülün zıttı ne biliyor musunuz? Hırs. Hırs devreye girdiğinde akıl devrede. Çünkü hırs aklın işi. Hırslanıyorsun. Hırslandığın an tevekkül edemiyorsun. Allah'a bırakamıyorsun. Ben yapacağım, ben edeceğim. Ne Allah'a ya? Her şeyi de siz Allah yapar diyorsunuz. Biz neye varız o zaman? Bu gücümüz, kudretimiz neye var? Lan ahmak. Güç, kudret dediğin şey de ondan. Kadir olan Allah, sende esamesi var. Elini kaldırabiliyorsun. Yani bütün o isim ve sıfatlar ondan, sende sadece görünüyor. Sende göründüğü için senin olmuyor. Aynanın karşısına geçtiğinde aynanın karşısında kim görünüyor? Sen. Sen oradan ayrıldığında aynanın içinde kalıyor musun? Kalmıyorsun değil mi? Sen de Allah'ın isim ve sıfatlarına bir aynasın. Allah'ın isim ve sıfatları senin üzerinden çekilse sen yoksun. Yoksun, yok. O yüzden Allah'ı böyle tanımak gerekiyor ki ona biz tevekkül edebilelim. Hırs, zihayat aleminde sui tesirini, kötü etkisini gösterir. Tevekkül vari talebi rızık ise bilakis medarı rahattır diyor üstadımız. Hırslı adamın duası bile böyle pazarlık yapar gibi olur. Ya Rabbi ver. Bak ne kadar istiyorum. Ona veriyorsun, buna veriyorsun, vermek zorundasın. İstiyorsan vermek zorundasın. O arkadaşı bana hatırlattı. Öyle değil mi? Hırslı adam bunu yapar. Bak yaptım. Gece de namaza da kalktım. Hadi ver. Bu zikirleri de çektim. Hadi ver. Lan böyle babandan bir şey istesen sana vermez. Daha değil Allah'tan istiyorsun. Yine Allah merhametli, merhamet ediyor. Yine sana veriyor ama burnundan da getiriyor yani. Tevekkül eden ise ya Rabbi hayırlısını ver der. Bitti. Bu kadar. Ya Rabbi hayırlısını ver, sen bilirsin. İşte evlenmek için hırs gösterdiğinde ne yaparsın? Kendini paralarsın. Olmadık tavırlara girersin. Karşıdakini de bunaltırsın. Karşıdaki der ki acaba bu manyak mı? Bir manyakla mı evleniyorum der. Seni terk eder gider. O evlilik de olmaz. Sonra neden olmadı diye isyan etmeye devam edersin. Burada işte tevekkülsüz hırs ile Yaptığımız icraatın neticesini yaşıyoruz. Yani bizde niye bu çalışmıyor? Hasbunallah ve nimel vekil. Bizde niye çalışmıyor? İşte bizde o manevi varlık yok. Önce onu inşa edeceğiz. İnşa ettikten sonra da hırs göstermeden tevekkül edeceğiz. Bak, ağaç yerinde duruyor. Hırs göstermiyor. Bütün rızıklar ayağına kadar geliyor. Rızık sadece yemek içmek midir? Rızık sadece bir yerlere gitmek midir? Rızık sadece yaşamak mıdır? Rızık evliliktir. Rızık çocuktur. Rızık Allah'ın farkında olmaktır. Rızık Allah'ın yarattığının, yaşattığının, öldürdüğünün, yedirdiğinin, içtirdiğinin farkına varabilmektir. Rızık Allah'ı tanımaktır. En büyük rızık budur. Sen Allah'ı tanımadan işte o rızkın peşinden hırs ile koştuğundan ulaşamıyorsun. Bu dersten sonra ne zaman bir endişe kapını çalarsa hemen bu 4 adımlık formülü hatırla. 1. Tanı. Bu işle ilgili hangi esma tecelli edecek diye düşün. Hakim mi? Vedud mu? Rezzak mı? Onu tanı. Çünkü eğer ki kapın çalınıyorsa, eğer ki sıkıntıya giriyorsan, eğer ki problemler başına yağıyorsa Allah kendini sende hatırlatmak istiyor. Beni hatırla. Ama neyle hatırla? Evlenemiyorsan Vedud isminle Allah'ı hatırla. Kapalı olan o kapılar açılmıyorsa Fettah isminle Allah'ı hatırla. Rızkın artmıyorsa Rezzak isminle Allah'ı hatırla. Bunlar onun için var. Seni aç bırakıyor, onu hatırla diye. Daha dün bir mesaj attı. İflas ettim. Mahvoldum, tükendim, namazlar kılıyorum, ibadetler ediyorum, toparlanamıyorum. Dedim sevin. Allah Allah. Dedi ne alaka ya? Dedim bak sen o kadar koştururken, işin içindeyken bu ibadetleri yapabiliyor muydun? Yok dedi. Sevin dedim. Allah seni bak bir arabayı sağa park eder gibi seni sağa park etmiş. Kendini sana hatırlatmış. Onu anmaya başlamışsın, ibadet etmeye başlamışsın. Ya o hal üzerine ölseydin? Hiç bu açıdan bakmadım dedi ya. Başımıza gelen bütün problemlerin altında Allah kendisini hatırlatmak istiyor. Tanıtmak istiyor. İşte onu tanıdığında bütün kilitler çözülmüş oluyor. 2. Teslim ol. Benim aklım ermez. Senin planın en güzelidir. Ben senin planına razıyım de. Bu da ikincisi. 3. Vekil tayin et. Deveyi bağladıktan sonra senden iş çıktı. Allah'ım ben sana emanet ettim de yoluna devam et. Deveyi bağlamak işte iş başvurusu, evlilik için atılan adımlar vesaire. Yani sebeplere müracaat etmek, neticeyi Allah'a bırakmak. Ama kalben bırakmak. Ya Allah'a bıraktık daha yapmadı. Öyle değil ki. Bırakamamışsın ki sen.
Unutacaksın. Ben üstüme düşeni yaptım. Artık gerisi sendedir Allah'ım. Ben bana düşeni yaptıktan sonra gerisiyle ilgilenmeyeceğim. Yani ben süreçten sorumluyum. Sonuçtan değil. Sonuç Allah'ın elinde. Birilerine hidayet nasip olsun diye çabalıyoruz değil mi? Ben süreçten sorumluyum. Birinin kalbini açıp içine hidayeti yerleştiremem. Bu yetki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dahi verilmemiştir. Ve 4. Huzuru hisset. O an o teslimiyetin getirdiği hafifliği, o güvenin verdiği gücü hissetmeye çalış. İşte o zaman neden olmuyorların yerine bunda da bir hayır vardır. Sükuneti kalbini kaplayacaktır. Allah hepinizden razı olsun. Dil ile söylediğimiz bu zikirleri, bu ayetleri Rabbim kalbimize yerleştirsin, bizde yaşatsın ve bizden de inşallah böyle ihtiyacı olan kardeşlerimize aksetsin diyelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Sizler de Mavera'nın İstanbul'da, Şanlıurfa'da, hatta sosyal medyada yapmış olduğu, yapacağı hizmetlere, insanların imanına ulaşma davasına gerek maddi, gerek manevi noktalarda destek vermek isterseniz aşağıdaki iletişim numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Cenab-ı Hak ebeden razı olsun sizlerden.